Arkadaşlar, Ataşehir'de güvenli konteyner indirme bindirme. Yani canını hiçe sayan bir
Vatandaş.
vatandaş, tüh. Ferhatpaşa'da.
Ataşehir Ferhatpaşa mahallesinde bir vatandaş, konteyner taşımak için kullanılan vinç halatına tutunarak metrelerce yükseklikten aşağı indi. Kestirme yoldan aşağı inmek isterken canını hiçe sayan şahsın tehlikeli davranışı, çevredeki vatandaşları hayrete düşürdü. Ölümüne yolculuk, bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde, vinç halatına tutunan şahsın aşağı doğru iniş yaptığı yer alıyor.
İndirme bindirme. Yani canını hiçe sayan bir
Vatandaş.
vatandaş, tüh. Ferhatpaşa'da.